Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Gördüğünüz gibi dedenin kuşlarını saldık. Kırlangıçlarını saldık. Bir önceki videoda yavrularını göstermiştik zaten. Bir önceki videoda biliyorsunuz kırmızıyı saldık. Kırmızı geldi. Bizim tellimiz gelmedi maalesef. Tel, tellimiz kaçtı. O videonun başında bir önceki videoda gelen telli sonrasında gelmedi. Kayboldu gitti. Dedenin kuşlarını saldım. Gördüğünüz gibi dedede güzel kuşlar var. Ama biraz şey var. Dede sürekli yediriyor. Yumurtada yatan var. Karakanat yavruları aldım buradan. Burada hepsi yumurtada yavruda.
İçeride.
Kırlangıçları çıkardık. Orada iki tane olmazsa olmaz dedenin damda Mardinler. Hemen ikincisi çıktı. Hemen üçüncüsü, dördüncüsü derken bütün kuşlar oraya çıktı. Kırlangıç ve tipler yerde. Babam burada.
Ha biri burada Utku.
Nerede?
Bayramlıklarını giymiş gelmiş babam. Gördüğünüz gibi. Burada son durum bu. Tipler.
Yeni bir yayın var ya.
Bızdıklar burada. Yavruları bir önceki videoda göstermiştim. Bir önceki videoya denk gelmeyip bu videoya denk gelenler için. Aha yavrular orada yatıyor. Bunların yavru... Ha bu arada Utku'yu merak edenler, çocuklar soruyor, ufak tefek çocuk... ufak tefek de olsa soran var. Utku ne haber, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen bana küs müsün? Sen bana dargın mısın?
Ya niye?
Sen beni seviyor musun? Oğlum videodayız, gerizekalıya bak ya. Vurduracak bana şimdi kendine ya. Manyak insanlar ciddiye alacak. Ne yaptın? Kuşçuluğu ne yaptın? Önce bir söyle bakalım, merak ediyorlar.
Salmada var ya kuş.
He?
Salmada var.
Uçurmayı niye bıraktın? Sıkıldın mı?
Ee, attım biraz yani.
Yakalamaktan ama hala zevk alıyorsun gibi, gözlerin hep havada. Arkadaşlar ha işte Utku'yu soruyordunuz. Utku geldi. Utku istediği zaman buraya geliyor. Utku manita peşinde arkadaşlar. Yani daha ince işlerle uğraşıyor. Kuşları bir artık şey yapmıyor eskisi kadar. Oğlum bir şeyler söylesene. Yine eski ilk, ilk çocukken <laughs> çektiğimiz videolara döndün. Havel. Söyle bir şeyler.
Utku bizim çocuğumuz ya.
Ne söyleyeyim abi?
Ben sorayım, sen söyle. Ne besliyorsun şimdi sen?
Kosova.
E uçuramıyorsun. Aldığın yavruları nerede uçuruyorsun? Burada mı uçuracaksın?
Şu an var. Biraz çoğaltayım, erkeklerin hepsi sana vereceğim.
Evet.
Dişleri tutacağım sana.
Yavruları mı? Ama bir an önce vermen lazım. Uçurayım şimdi. Tam, tam havası.
Kocaman oldular zaten, çok var ya. Biraz daha bir şey yapsın.
Yavru varsa getirsen oğlum bana uçurayım.
Var, dünya kadar var.
Hatta gel uçurayım bakayım. Ne olduğunu da sen de gör bakalım ne olacak. Ha o da belli oluyor.
Neler neler var.
Şöyle olmuyor senin dediğin gibi.
Manyak mısın? Var böyle üç dört gün böyle uçsun direkt ölecek. Öyle yavrular var.
Tamam.
Kanı çok ağır.
Arkadaşlar Utku'yu duydunuz. Yavruları da getirecek bu.
O top döndürdüğümüz vardı ya.
Ha.
Onun şu an dört tane yavrusu var. İki tanesi büyük.
Senin o çakmaklı kuşun mu?
İki tane de normal var şu an. Şu kadar.
Arkadaşlar duydunuz. Utku da yavrularını getirecek. Burada uçuracak.
Bunlar hepsine kendim arkamda.
Başka kimseye götürmez zaten. Bana getirir. Burada bir deneyelim bakalım neler yapacak.
Ne ya?
O zaten bana aman vermez.
Kosova.
Gelir kendi uçurur burada.
Hatırlıyor musun burada top dönenleri?
Vallahi.
Belki ben onları bunlarla alıştırırsam ayırırım onları sonra.
Yani çoğalttıktan sonra ayırdı zaten. Şu an biraz daha şey olsun.
Bir on beş yirmi tane yaparım, sadece dolapçıları uçururum. Kaç tane yavru var getireceğim?
Biraz daha şey olsun. Şu an mı? Şu an altı yedi tane var ya.
Hiç dışarıyı görmedim onlar.
Kocaman dışarıyı gör. Nereye göster? Dışarıyı görüyor işte. Telin önü açık ya. Bir de şey yaptım ufaktan.
Onları alıştırmak da çok zor ya.
Kapı buraya. Önünü komple kapattım, tel yaptım. Oradan dışarı çıkıyor.
Ee, kaç tane var dedin?
beş altı tane var.
Yavru değil. Normal kuşun.
on altı tane.
on altı tane mi? Hepsi seçme değil mi?
Hepsi seçmiyor.
Arkadaşlar on altı tane kuşu var. Yavrularını getirecek bize, bakalım. Sökeceğiz. Utku abi nerede? Utku abi nerede? Utku nerede? Ha, Utku burada. Arkadaşlar.
Var bir tane kaplan dolapçı yavru aldım. O bizim eski kaplanların soyu.
Ha.
Bak bu kadar.
Tamam.
Getireyim diyeceksin ki bu ne?
Oğlum ben öyle kuşa istediği kadar boyu olsun. Havada göreceğim ben kuşu.
Hiç uçurmadım. Kendi yavrum ya. Markam da var, Isparta markam da var.
Şey mi oldu? Tosun mu oldu?
Bu kadar oldu. Yavrulara çıkacak onun bak.
Bana böyle bu tipler gibi olacak. Ürkek.
Var var öyle güzel yavrular var.
Dedenden de yavruları aldım.
İki tane mavi ayna kuyruk var. Bir tane kaplan var. Bir tane beyaz deniz dönekleri var ya, onlar şeker dolapçı erkeğin yavrusu.
Ha.
Öyle öyle bir tane yavru atmış beyaz kosovayla.
Şekeri neyle vurdun lan aldın?
Beyaz kosovayla.
Ha. Bir ara
Bu kadar oldu o da. Yavrusu. Bir tane var ama.
tam uçuralım işte onları. Getir yavruları uçuralım abi. Yavru uçmadan bir kıymeti yok ki.
Ama ona marka takmadım.
Deneyelim. Ne markası takıyorsun?
Bir kendi markamı takıyorum Utku Yeşilkaya. Bir de Isparta boncuğu.
Normal marka mı yaptırdın sen? Ne zaman yaptırdın da ben mi yaptırdım sana?
Çok oldu ya.
Demir marka mı var?
De, yok.
Deden de bizim kuşlar Utku Kaçak Peşinde markası takıyor. Hepsine yavruları.
Sen, senin, senin marka
Çekme ama numara falan var.
Çekmeyeceğim ya, buradan çekeceğim.
hangisi? Bu değil, bu değil.
He, beyaz marka.
Öbürü var, öbürü var.
Plastiklerin oldu. Plastikte olan bütün kuşlar kaçtı.
Bunlar, bunlar hayatından senin marka var.
Hepsi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani Utku istediği zaman geliyor buraya. Burası o burada büyüdü zaten. Onun çatısı o, bu çatı onun zaten. Sıkıntı yok onun aramızda.
Geçen nasıl yakaladım anlatsana.
Benim oğlum gibi.
Şeker döneği nasıl yakaladım anlatsana.
elli kere anlattı Utku.
Ya o.
Anlattı mı?
Dönek değil diyor Recep.
Döneğin kralı manyak mısın?
Vallahi dönek değil diyor.
Döneğin kralı diyorum sana.
Recep abim diyor ki dön.
Bak burada durduk. Çıktım işte, seni aradım. Dedim dönek geziyor. Bak daha çatıya çıktım Hakan abi.
Baba özür dilerim lafını unutma. Baba onu yerden alsana, günaha girmeyin.
Bak çatıya çıktım. Geliyor. Bak şuradan bir geldi. Zaten bunlara çıkıyor. Bir tuttu, bir sıktı top gibi. Buradan inemedi, bastı gitti aşağı zaten.
Amma dolandı ya.
Bunları kapatmaya çalışıyorum. Bunlar arkaya kaçıyor falan filan.
Ulan Hakan amma dolandı.
Sen aradın zaten uçanları sal diye.
Neyi anlatıyorsun sen? Kırmızı döneği burada yakaladın ama.
Şe şeker dönüyor. Aynen.
Ha.
Ha, o, o aldı. Al.
Bir saldım uçanları. Oko bak oradan bir geldi. Bir sıktı gene. Böyle tık atacaktı. Tık atacaktı da atmadı böyle. Aradan gitti zaten. En az iki üç saat uğraştım onunla. Sonra baktım bir daha buradan bir çıktı. Dedim izle bak. Yem attım, hiçbir şey yapmadı. Geldi fik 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 kümesin üstüne kümesin üstünden buraya. Buradan kalktı gitti. Yarım turda attı. Bir daha sıktı. Bu sefer bunun bir yanına.
Lafını unutma. Çok güzel bir tane kırmızı paçalı dönek yakaladı Utku. Burada onu anlatıyor. Evet.
Şekeri şekeri. Bu kadar.
Evet. Ben o işteyken.
Dişi.
Şeker özür dilerim.
Ondan sonra gel abi. En az şurada bak gel. Üçgen var bak şurada çek. Dur.
Arkadaşlar şu çatının çıkış yerinde üçgen var ya.
Şura.
Tamam gördüm.
Buradan bir atladım. En az bir saat durdu ama orada. Yattı artık orada. Kepçeyi aldım. Şu aradan çıktım.
Dedi deli
Beni gördü. Tam kalktı. Kepçeyle havada aldım onu da. Yoksa var ya hayatta yakalayamaz.
Arkadaşlar kuşu
Dedemi de deli ettim gitti buradan yapma Allah.
kuşu gidip orada sonra niye oradan inmedin de buradan geldin tekrar, ben onu
Ha dedem böyle bakıyor. Yakaladım mı diyor.
Oğlum ama
anlamadım.
Kapı kilitliydi.
öyle çıktı oraya kedi gibi.
Ha.
Kedi gibi çıktı lan, kedi gibi vallahi.
Dedenle beraber mi yaptınız operasyonu?
He, dedem beni izle burada.
<laughs>
Ya deli oldum ya, düşecek dedim ya. Ama aldı, aldı lan. Allah Allah.
Nasıl o? En iyi yaptığı işlerden bir tanesi o.
Şey, kepçeyle hayat.
O şeyi de burada alırdı o. İstanbulluyu ama o da heyecanlanırdı.
Ya hayatta.
Burada valla ve burada heyecanlanırdım bu oğlum o kuşa sen.
Direkt kepçeyle vurdum onun kafasına.
Vallahi heyecan, <laughs> ben heyecanlandım. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Yani biliyorsun ya benim ne kadar kuş yakaladığımı. İlk defa böyle heyecan yaptım. Kafa kuyruk karabaşları.
Genellikle de bayramdan bayrama geliyor. Geçen bayram ne kaldık? Kırmızı kafa giydirme tıkışı yakaldık hatırlar mı?
Heh, heh, heh.
Bay hatta telliler meller tutmuştuk o gün.
Bayramdan bayrama geliyor. Bayramdan bayrama geliyor doğru.
Ne?
Yoksa gelmedi abi o bayram o şeyimiz o da.
Aytaç ne diyor? Aytaç ne diyor biliyor musun?
Ne bayramdan bayrama gel.
Aşağıdan tip geliyor. Yemin ederim tip geliyor. O siyah kafa. Kuş bir indi alakasız. Tiple alakası yok. Evet, çakma Mardin oyuncusu, oyunlu Mardin göstereyim size.
Alakası yok şey. Tamam.
Evet tamam. Aferin be.
Ya.
Ama oynuyor ama.
Ne kuşsun ya.
Ne kuş besler misin Utku bunları?
Hayatta.
He? Deden, deden yavru basıyor.
Beslerim.
Şimdi bu kümesinde gelen hepsini yok edeceğim ya şu anda.
O dişi şeyin dişisi oğlanın dişi.
Yavruyu da oraya alıştırdılar iki dakikada.
Yavru alıştı oraya abi.
Ne güzel uçuyorlar var ya.
Ya yerine gitti biliyor musun? Gitti yerine gitti geldi.
Hangisi?
Tipler, tipler var ya bir de Utku kimse inmez ha. Yaboz gibiler. Buradan aşağı doğru gidiyor bu yavrular.
Hangi? Yavrular mı?
Oralarda uçuyor, oradan geliyor.
Böyle var ya birinin çatı insan kalp krizi geçirirler ha.
He?
Kalp krizi geçirirler böyle birinin çatı insan.
Yakalar ki iki dakikada.
Tipleri mi? Hayatta yakalatmıyor.
Hele git aklını olsun ki bunun yarına
Hayır.
Bak Mardin'i yakala. Şu kapının ağzındakini.
Ne bu?
Yakala.
Ne kaldı?
Arkadaşlar bu daha önce sattığım kuşların içindeki Mardin. Dede aldı bunu. Bu dişi çıktı bu arada.
Nereden ki?
Yakaladık.
Güzel kuş.
Yukarıdan geldi vallahi Utku.
güzel değil mi?
Nereden geldiğini hiç bilmiyorum. Böyle bir mavi Mardin.
Ya kanat versen ona, kanat ver.
Bir baktım Utku yukarıdan bir dünya kuş geldi.
Yok lan ne verecek?
Bir baktım yere mavi Mardin inmiş. Hemen yakaladım ben de.
Enayi.
He. Ama demek ki yukarıda bir Mardinci var yani.
Bir kere kanatladın lan.
Nereden geldiğini hiç bilmiyorum.
Gelsin.
Güzel kuş ama.
Çok güzel paçalara maçalara baksana.
Ee,
Gel şey biri dedi ki sat bana sat.
şimdi
Arkadaşlar Mardin de burada. Mardin merak eden. Kırlangıç anne baba da burada. Bakalım yavrular büyüdükçe nasıl bir şey olacak?
aç kapıyı gitsin. Gel.
En sonunda kapıyı açman lazım. Yemlik var diye ben kapattım orayı.
Evet, kümesi açtın geliyorlar zaten. Koşarak geliyorlar.
Bunlar niye üstü beyaz atmış?
Onlar beyaz sonradan mı kayboluyor Utku acaba? Ben de onu düşündüm biliyor musun?
Ama bu işte bir terslik var.
Niye?
Acaba dişi yani başka bir kuş mu atlıyor?
Yaboz atlamış olabilir ama bir dakika dur geçsene yavruları. Bak.
Yok ya ne atlaması ya?
O da aynısını söylüyor.
Orijinal.
Ama sırtı mırtı beyaz baba.
Herhalde de yavrum.
Arkadaşlar şu yavruları bir alalım.
Bunlar da hep bozuluyor. Bunlar alışmıştı. Vereceğim kanat uçuracağım bunları.
Tut bakayım Utku. Ama bu kadar benzeyemezler ki. Gagalarıma kadar baksana. He?
Bunlar beyaz olup büyük ihtimal sonradan atacak ya.
Evet evet. Bence de. Yok ya kendi yavruları ya. Bence. Ne diyorsun?
Yedirmiş.
Şimdi kendi kapkırmış.
Yaboz atlasa yaboz atladı deriz.
Dümdüz.
Yaboza da böyle veremez değil mi?
Ya bu buraları kırdı lan hep.
Oğlum erkek yaboz var bizde bir tane mavi. Yani eski var eski mavi.
Abi ben onu terazi deriden attım, geldi mi oraya?
Attın mı onu sen?
Ne?
Burada burada.
Ne terazi derisi? Şeyden attım, Karadeniz Mahallesi'nden.
Tam içeride burada.
Gene mi geldi?
Burada. Burada burada. Aman Allah'ım hiçbir yere gitmiyor. Bedava yemiyor burada.
Ama götür de yavru beslesin.
Arkadaşlar Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Utku gelmişken de bir video çekelim dedim.
Dolapçılara atlar.
Utku da e, küçük kardeşleri ya da merak edenler için videoya şimdiden yorum atabiliriz.
Şeyleri bozar.
Utku, Utku kocaman olmuş diye. Utku bir şey söylüyor musun bizi izleyenlere?
Yok abi, herkes Allah'a emanet olsun.
Beni seviyor musun?
Bayramlar mübarek olsun. Seviyorum.
Beni mi çok seviyorsun dedene mi?
He, o işler değişir.
Kimi söyledi mesela abi?
Krallar bu da.
Vallahi mi diyorum? Vay şerefsiz vay. Küçükken ödemiyordun ama.
Ondan bizim çok hatıralarımız var ya.
He? Sakallar bıyıklar çıkınca şey mi değiştirdin? Videodasın diye böyle dediğini düşünüyorum Utkucuğum.
<laughs> Allah'a emanet olun.
<laughs> Oğlum videoda böyle dememen lazım. Siyasi olman lazım şerefsiz.
Zaten Şükrü'nün şeyin ettin, şekerlerini ettin.
Şekerlerin hepsini tek de ağzıma attım baba. Aşağıda aşağıda aşkı. Arkadaşlar Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yeni videolarda görüşürüz. Utku da geldi. Utku'yu da gösterdik. Utku zaten istediği zaman geliyor. Ben onu zorla buraya getiriyorum. Çağırıyorum bağırıyorum. Geliyor. Kaçak geldiği zaman yine aynı Utku. Bizi kıpırdatmıyor. <laughs> Evet, el ayak yine oynuyor. Yeni videolarda görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.